Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler iyiyiz. Bize de ablam aradı bugün. Çok sevindik tabii, dedi ki sizde kalacağım akşama. Hani geldi şu anda yanımda.
Annem, annem mutlu olsun, mutlu olayım.
Göstereyim. Aynen, biz de mutlu olduk.
Bugünler, <laughs> bugünleri çok arayacağımız zaman olur.
Geldi.
Allah aratmasın.
Aynen, amin amin ya Rabbim amin.
Amin.
İnşallah beraber işte şimdi şeyler hazırlayacağız. Yiyeceklerimizi hazırlayıp hep beraber yiyeceğiz değil mi anacığım? Anacığım da bekliyor ki beni çeksin diye bak.
Oy.
Hazır ve nazır. Yavrum benim. Ay severim ben anacığımı. Anacığım ne yapsın bir anacı.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Çoluğuzu çocuğuzu peşinde gezdirin.
Bayramda gezmişlerdir.
Bak gezdir. <laughs>
Bayramlarda bak beyiyle de sen de git.
Bol bol gezdirmişlerdir anne. Yavrum benim, severim ben.
Bak e, beyiyle
Kahveye maviye gidin. <laughs>
<laughs> Anacığımı severim yavrum benim.
ya bayram görmüyor bunu hiç.
Tabii ki bayramda gezecekler, ailecek gezecekler.
Tabii tabii canım. Tabii
Öyle şey olur mu?
tabii. Tabii.
Hep beraber.
Sen e, bak tek tek gönderme.
Annemin sloganı bu. <laughs>
Evet.
Çoluğuza karışmam.
Yanacığım. Sonra karışmaz bak annem.
Tabii tabii.
Çoluğu çocuk
Sonra elinizden kaybedersiniz diyor.
<laughs>
O da haklı.
doğru iyi.
O da haklı. Ne yapsın?
Evet. İyi değil ortalık.
Doğru.
Bir tek sizin öyle değil.
Haklısın. Her yerde öyle yavrum.
Hiçbir
Her yer öyle.
Severim ben seni.
iyi değil.
Severim ben seni. Anacığımı görüyor musunuz? Hiç hiç. Maşallah var. Öyle. Biz de dün e, şey diyorlar, çok fazla kamerayı çevirdim geçen dünkü için herhalde. Bir de demişler ki biri de anacığının demişler hani annenin demişler e, hasta falan değil o kadar. Niye yatağını kaldırmadınız bayramda demişler. Ya biz buna dokunur muyum o yaşlı kadın?
Ya kadın yaşlı kadın, kadın rahatsız. İster yatar.
Kadın istediği an yatacak, yaslanacak, millet gidince yatıyor.
Tabii, tabii ister yatar ister kalkar. Onun şeyinde o bizim gibi oturamaz sürekli.
Yani ona karışılabilir mi? Herhalde yani sonuçta
Ya dur.
Annem şimdi bir çocuk gibi.
gelenler bilen kişiler yani. Sonuçta onun yatağına kimse karışmadı ki.
Tabii.
Ha deseydik ki kaldıralım. Ne gereği var? Kadın zaten uzanıyor ikide bir. Şimdi millete akşama kadar o kadın öyle oturabilir mi?
Yok canım.
Gayet iyi diyorlar. Annen çok maşallah var diyorlar
Arkadaş
Gayet iyi olabilir.
da. Öyle zannediyorlar işte.
Onun da e, halsizliği oluyor, onun da şey oluyor.
Onun da hali. Aynen onu bir yere kadar yani.
Biz biliyoruz.
Aynen öyle yani.
ben şimdicek anca bir uykum geldi.
Evet. Yani uyuyası geliyor kadının.
Evet.
E, gündüz de uyuyası
İstediği gibi
Sorarsın
geliyor.
yatacak.
anam bitkinliği kılmadılar.
Gece gündüz. Çocuğa mesela bir çocuğa şey olur mu?
Evet.
E, karar yer mi mesela durumuna?
Doğru.
Çocuk sürekli durabilir mi ayakta?
Doğru yani.
O da çocuk gibi şu anda.
Evet.
Doğru yani. Ne yapsın?
Yatacak, kalkacak, arada gezecek.
Yavrum benim tabii ki dinlenecek. Kafasına göre takılacak bu yani.
Tabii o yüzden sen çok iyi uyudun.
Bu yaştan sonra.
Sen kimseye uyma. O, o yatak tertemiz orada öyle dursun.
Yani ne olacak ki? Yatağı olacak, yapacak hiçbir şey yok yani.
Orada rahat etsin.
Rahat ediyor. Gelen de yabancısı değil ki.
Tabii.
Çoluğu, çocuğu, akrabası, yeğenleri.
Gelenler hepsi biliyor ki.
Onlar geldi, bilen kişiler.
He, hepsi. Akrabalarımız hepsi biliyor.
Komşu.
Benim çocuğum da geldi ya.
Kim?
Evet.
Oğlun
Ee, Sercanlar da geldiler gittiler.
He he. He he he.
Onu diyor anacığım benim, severim ben.
He he. Bunlar Ankara'ya gittiler.
kucakladım onu. Unutmuşum çocuğa harçlık vermeye. İnmiş aşağı. Dedim ki o karı gel dedim.
Bahar'ı diyor.
O karı gel dedim bana.
Bahar'a harçlık veremedim diye üzüldü. Kız gitti ya çocuk diye. Dedim ki anne şimdi çağırsak çağırdı.
Ha dün Sercanlar da geldi, ayrıyeten Bahar da geldi.
Aynen aynen Bahar da geldi. O da ikisi de geldi.
Dün geçen akşam geldi buraya da.
Sercan'ım artık gitti. Yapacak bir şey yok.
He.
Gezecek gelecek kafasına acık dinlensin.
E dedim ki
O bayramlaştı gitti.
Aynen aynen acık dinlensin.
ha, ha, anneanne dedi. Ben yine gelirim dedi yanına.
Evet gelecek.
He gelir gelir.
O gelecek. Biraz kalır gelir.
Gelir gelmez bana bir sarıldı.
Çocuğum. Ha bir iplerini de ona taktırdım.
Çok tatlı.
E, baktım ayarlayamıyorum.
He.
Şuranın iplerini dedim çocuğum senin boyun uzun dedim.
Boyu uzun.
Özgür de yok ya. Dedim çocuğum sen ayarla. Hemen iki dakika onları da taktı yerleştirdi.
Kız Allah aşkına benim şu anki durduğum ev. Kız arkadaş arşa mı çıkmış? O ne kadar? Aa buradan da çok çok yüksek. Ben öyle yüksek bir tavan görmedim.
Evet.
Ben niye dikkat etmedim oraya?
Anam çok yüksek çok.
Ama şu Allah Allah niye öyle, ben niye dikkat etmemişim?
<laughs> Çok yüksek. Öyle bir yüksek tavan hayatta görmedim.
Hiç dikkatimi çekmemiş
Buraya burada
Bir Tülay ablanın bir tavanı vardı.
biliyor musun?
Çok yüksek böyle ahşap evi vardı.
Anladım.
Necla ablam duruyordu ya. Bir o vardı.
Ama bir de sana belki şöyle mi, şöyle mi yüksek geldi?
Onu gördüm.
Kenarlarında şey yok ya. Ondan mı sana çok fazla yüksek geldi?
Yok yok. Kenarlarında var onlar. Yüksek.
Anladım.
Yüksek geldi.
Ben hiç dikkat etmemişim. Ben ne bileyim biz direkt evin şeyine dikkat etmişiz. Kapı tavana hiç bakmam.
her şeyler de geldi.
Ben de gidince hep tavana bakayım böyle. <laughs>
<laughs> Şeyi
<laughs> Tavanda ne var ne yok diye <laughs> kontrol ediyorsun. Çok güzel.
Yapılı değil ya. Benim diğer evlerim hep yapılıydı ya.
Aynen. Doğru olsun.
Bir eski evim ha, buradaki eski evim yapılı değildi. Eski evim.
Dün de Necla ablama işte gittik.
Ama o evde o kadar yüksek değildi tavanı.
Evet yani ben de hiç diyeyim ama senin oraya da dikkat etmemişim.
He. Necla ablam da dün buraya gelmiş ben geleceğim diye.
Aç. E geldi.
Ben rahatsızlandım.
Geldi geldi.
Gelemedim.
Bayağı oturdu hatta. Kü.
Kız tam giyindim. Ha bile türbanımı da bağladım. Aynen ha bu.
E dedik.
Ha bile giyindim.
gördüm ya ben.
Baktım fenalık geçireyim, yılacağım. Ne oldu bana anlamadım o anda.
İnsanın hali olmayınca beylisi gelemeyik.
En sonunda boğazımı çıkardım. Türbanımı bunu da çıkardım da uzanayım ben dedim.
Nazarda.
Senle hemen önce görüntülü aradım sizi.
Nazar. He.
Aynen konuştuk.
Önce bayağı bir konuştuk. Sonra ablam da buradaydı görüntülü aradığımda.
He.
Evet.
Ablam da dedi ki ben de sen geleceksin diye geldim dedi. Ey gidi abla dedim ben çok rahatsızım.
Köye gidecekti gitmedi.
Hatice ablam da geldi değil mi?
O da geldi.
Onunla da konuştuk. O da burada buluşacaktık işte.
E, doğrudur.
Konuştuk burada buluşacaktık ama bana rahatsızlık.
Olsun. Hasta olunca yavrum hastaya zeval yok.
Ben ablama söylediniz mi Hatice ablama rahatsız diye.
Dedik dedik. Hastaya zeval yok.
Ha, o da E, demiş, dedi mi? Biz konuştuk o da gelecekti diye.
De dedi de ben şey var.
He.
Zaten e, kız bizim ev dolu olanda da bayağı kişi vardı yine. Görümcem birden arayasım. Dedim ki bir gelsin de kadıncağız hep evde kaldı. Bir turlayalım hem dedim. O arada tabii turlayamadık. Akşama turlayabildik. E, bayağı muhabbet güzeldi çünkü kimse ayrılamadı. Komşum geldi Meral abla.
Dün akşam burada mıydı?
E, Hatice e, görümcem burada yatmadı.
Görümce.
Biz beraber oturduk işte. Ben de börek mörek yaptım da. Dün hepsi yendi ya. Onda dolma molma. Onları bir daha hallettim de. Yaptım, tatlım duruyor yalnız. Onunla işte yedik içtik hep beraber. Sahra geldi. Nuran vardı. Onlar bir şey yemedi ya. Sahra ile Nuran bir şey yemiyor zaten. Görümceme de zorla yedirdim. O da doymuş da gelmiş. Hatice ablamları da zorla birer dilim verdim. Onlar da yemişler.
Onlar da gelene kadar çoğu yerden geldiler Hatice ablamlar.
Onlar diyor ki kaç yeri geziyoruz diyor.
Adem amcamdan çıkıyorlardı. Çıkıyordu Hatice ablam.
Aynısını şeyde Erkanlar da geçen de aynı dedi. Daha yiyecek durum yok.
Adem amcamlara ben gidemedim ya.
Kaç kapıya vardık. Biz hiçbirisine Hasan amcama da gidilmedi diye yavrum. Hepsine gidilmedi işte.
Nelerle ne gidin işte.
Ondan sonra işte Meral abla falan hep beraber oturduk.
Gitmek lazım da <laughs> gidemedim.
Bayağı bir sohbet ettik.
Ama araba götürecek sizi götürecek.
Ondan sonra biz çıktık doğru çarşıya. Kızıma çok güzel ciciler aldım. Tanemin pantolonuna bayıldıydı. Aynısını ona aldım.
He.
Ben de aldım da Ersi'den de başka aldım da. O illa kotu beğendi. Ben dedim çocuğumun gözü şey olacağına gideyim hemen alayım istediği olsun dedim.
İyi yaptın, çocukların şeyi kalmaz.
Aldım. Şimdi gösterdim, bayıldı bayıldı. Biraz da onu da çekerim.
Bunların üstünde gördü de şey etti, anne benim yok dedi.
Neyse biz şimdi birazdan yemek de hazırlayacağız. O zaman çekeriz. Ne vereyim yavrum? Rende mi istiyorsun?
Ne vereyim yavruma, ne vereyim abime?
Ha ha.
<laughs> Gidiler şey yapıyorlar da ne vereyim abime?
Şey var ha.
Hani mas masaya oturuyorlar da sipariş almak için.
Aynen. Hangi filmi diyorsun?
Heh?
Hangisini diyorsun? Ha ne bileyim ha, doğru doğru tamam.
Genelde öyle söyle, ne vereyim abime?
He he. Aynen. Bugün şeyi kullandım yine buhar makinesini. Şu yukarılar biraz yağ olmuştu. Ha oraya şeyi kullandım.
Buhar makinesiyle silme mi yapıyorsun?
Fırına kullandım. Sildim bir iki. Çok da fazla dokunmak istemiyorum çünkü kaplamasını çıkarır diye korkuyorum.
Ee, ama senin bu kapakların çok güzel. Hani bu mobilya çok güzel.
Bunun rengi çok hoşuma gitmişti.
Mobilyadan olması.
Erkan da çok beğendi.
Evet, çok güzel.
Diyor ki böyle daha iyi olmuş. Bak arayı açmışsınız daha iyi diyor.
Erkan, şey, Sevilcan bunlar
Evet.
Evet. Arayı açmanız çok işe yaramış dedi.
ne güzel olur dedi.
Evet. Çok güzel. Abi burayı niye getirmiyor ki?
Bu gelecek.
Gel.
Az Ablam yapıyor.
He. Burada da ne kadar güzel duruyor.
Ne yavrum şeyimi çekeyim mi?
He.
Fırında çok güzel yemek bir şey yapıyor.
Yavrum bizim maydanozumuz kalmadı mı diyeceğim.
Ne?
Maydanoz yokmuş gibi.
Yok ya.
Nerede? Domatesimiz de vardı orada.
Ben ne bileyim.
Bak içinde içinde.
Aşağıda mı bakacağım dur.
Aşağıları aç da bak.
Domatesin hıyarın var mı?
Domates var da salatalığım yok.
He. Kaşık salatası yaparım. Kız çok hoşuma gidiyor kaşık salatası.
Kıvırcıklarım var da çürümüşler.
Bizde de yok o, bizde de alınacak.
Kıvırcıklar hep şey oldu, hep zay oldu. Bildiğin gibi değil yani. Aa, o çocuk Sezer açık olsaydı bak.
Niye?
Olmadı.
Ezan bacım geceye açık kalır mı?
Ne oluyor işte.
Onu gündüzden bakacağız.
Anne bayramda zaten açık olmayacağı da kesin.
Emre, Emre gitmişse de dedi hep gitmiş duruyor.
Aynen. Şu şeyi de atayım da çöplere.
Oğul yavrum, Sercan'ım, oğul yavrum.
Çöp değil, niye atıyorsun için sesene.
Anne bu hep çürümüş burada.
Resmi var orada da oğul yavrum, oğul, oğul. Severim ben onu. Severim ben onu.
E, dedim ki kucakladım da şeye, Sercan'a. Sercan dedim sakın buralardan gitme. Ve anneanne neye gideceğim dedi. Göç möç götürmem ben yani.
Yok canım anne.
Ben dedi iki üç ay kalırım dedi. Herhalde çocuğun doğumuna kalacağım.
Anne çocuk mu var da doğumu olacak? Sen de saçmalıyorsun ya.
E, yok mu?
Nereden geldi aklına şimdi o? Yok anne yok, öyle bir şey yok.
Ha.
Ne çocuğu kız?
Üç ay kalacağım dedi işte aklıma öyle geldi.
Ee, annem aklına geleni konuşuyor. Annem aklına geleni konuşuyor. Az önce görüntülü konuştuk onunla.
Ha. Ne, ne diyor?
Yasemin de onunla.
Ha. Bu nerede?
Izgara yapıyorlar.
Yok.
Köy evinde ızgara yapıyorlar.
Emine'ye maydanoz aldırsak da ya. Tabii olur mu ki onsuz?
Bu nerede?
Maydanozsuz tadı olmaz ama.
Azıcık haftadan bakar bari. Haftada vardır.
Evet.
Ee, olmadı.
Çocuk var evde.
Bana iki tane yumurta ver.
Benim yavrum. Yarın yine yumurta alayım. Böreğe katlandı.
Annemin aklında Yasemin hamile kalmış. Diyor ki o çocuk doğduktan sonra diye gelecek herhalde diye.
Allah.
Öyle bir şey yok yok.
Yani.
Çekimde söyledi. Öyle bir şey yok.
İşte olsa biliriz ki annem. Annem istiyor ki çocuk olsun da.
Annemin aklında eski eski kalmış.
Annem öyle istiyor öyle. Ne yapsın olsun da diyor, da istiyor yani.
Öyle bir şey yok.
Olsa keşke.
Keşke. Hep dua edik olsun.
Ta can, candan can, canlandırma ben.
Tamam yavrum, anne kimse sana yanlış anlamaz ki.
Bana birisi demez, demesi yok.
Seni, yavrum seni kimse yanlış anlamaz, sen korkma yavrum.
Ben kendi kendime hükmettim.
E sen aklına geleni söyleyin anne.
Söyle sen olsun, önemli değil, sen yanlış istiyorsun da söylüyorum. Seni kimse yanlış anlamaz.
Keşke, keşke dua edelim de keşke hamile olsun. Keşke bir yavrumuz gelsin. Uy.
Allah, Allah versin Cenab-ı Allah.
Amin. Amin, amin anacığım amin.
Bak bir çocuğu Aldı gitti, daha onu da göremedim. Allah.
Anne sen hiçbir şey konuşma Allah aşkına.
Ne?
Sus, konuşma konuşma. Kimseden bahsetme anne, çekimdeyiz şu an.
Tamam.
Hiç kimseden bahsetme.
Tamam.
Yaşlı kadın işte konuşuyor. Aklına geleni konuşuyor anacığım. Kız bu hep elimi kesti ya, bu ne oldu ya?
Yaptın?
Allah Allah. Hep elimi sıyırdı ya bu.
Sen elin mi getirdin?
Heyecanlanma anacığım. Şey. Yani dövecekle yaparım genelde de bunlar da biliyorum ki kesti evet. Şey şey. Rende rende. Rende çok şey. Keskin. Ben böyle keskin bir rendeyi attım. Çok kesiydi. Evet, hemen kararmasın diye iki yumurtayı kırıyoruz içine.
He?
Anacığım. Kurban olduğum anacığım. Videoya konuşuyorum anacığım. Videoya konuş. Annem bana konuşuyor zannediyor yavrum ben.
Yok yok konu.
Yok anne, videoya konuşuyorum. Buraya maydanozu da yıkadım. Ha, bu bıçak da gerçekten çok güzel kesermiş ha.
He. Beni götürdü bu da.
Bıçaklardan sürmene bıçağı ben de aldım da benim bıçaklar niye şey?
Sen de verdin diyorsun.
Ben...
Ne oldu?
Ha bu sürmene bıçağı çok güzel kesermiş bak.
Aynen. Bunu yaptı ucunu ama.
Bende de kim neyle yaptı?
Özgür'ün ucunu yaptı. Ee, şeye, iş yerine götürüp yapıyor ucunu.
Anam benim de
Götürsün getir de. O götürüp yaptı geldi.
benim de sürmene bıçağım var.
Yoksa onun ucu çok kesmiyor.
He he.
Benim kayboldu. Asıl çok güzel kesenlerim iki tane siyahım vardı.
Şey yapar.
Onların ikisi gitti.
Allah Allah.
O çok güzel. Bir daha o Alman bıçakları. Gelen Alman bıçağı da çok güzel. O elini aldı ne ilk önce?
He.
Bunu da kaybetmişim de kaç tanesini. E, taşınırken çoğu şeyim e, gitmiş.
O o şey bıçağı.
Allah'a emanet.
Yeme e, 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 elma meyve bıçağı.
Aynen. Ama onu şey için de aldı getirmişti. Ben küçük kullanıyordum ki getirmişti. Kız o değil de yüzüme şeyi bulamayayım ha. Flormar'ın bir ürünü var. Anti bir şey, kızarık karşıtı.
He.
Yok. Her yeri gezdim. Ne kendi ürününde var. Ne gratis ne şey asıl.
He dışarıdan bulamıyorsun.
Hiçbir yerde yok. Yok. Ancak internetlerden arayacağım.
Melek, karabiberle pul biberi verir misin?
Tabii ki.
Bir de tuzu tuzu
Bu biber yalnız çok yakar. Ona dikkat edelim.
tuzu alayım.
Tamam bebeğim, tuz da burada.
Beni delirtti kız, bulamıyorum. Ne yapacağım şaşırdım. Kızarıklığımı alıyordu, çok güzel. Fondöten hiçbir şeye gerek yok onu sürdüğünde. C C kremi alıyor. Hepsi dizim yavrum. Ben bir namazımı kılayım geleyim.
Tamam. Kız bu toz krem, to, <laughs> toz krem diyeyim ya Allah ya.
Ne yok?
Kız toz biberi bu.
Ehe.
Pul biberi değil ki bu.
İçinde pul biberi de var da çok yakan var içinde. Çok az kat. Onun çünkü öyle iki, te, iki türlü o.
Öyle mi? Hmm.
Aşırı yakıyor. Kadın belki yiyemez.
Az koyalım. Bu böyle şey mücveri işte.
Ne?
Patates mücveri. Ay.
Aldım abdesti.
Evet, yemeğimiz hazır sayılır.
Sen de ilginç filmler izliyorsun. Kanal yedide izle, hiç izleme.
Gelin annem çok seviyor bunu.
<laughs> Huu.
Bu güzel. Bakma sen.
Evet, işte,
Bu güzel. Şu Emine Hanım'ı da çağırayım.
işte hazırladım bunları ben.
Emine. Sobaya gel Emine.
Birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Kahvaltı türü yapacağız yani.
Evet.
Evet, anneme de şimdi şey yapacak. Annemi buraya alamayacağız. E, yerinden rahatsız etmek istemiyoruz annemi. Anneme şimdi Melek sen onu da hazırla anneme tabak yap.
Tabak yapacağım. Aynen.
Evet.
İkisi
Evet.
Ne yavrum? Biz aldık kendimize. Ekmek de verelim.
Evet.
Niye istemiyorsun? Yiyorsun anne hadi oğlum.
Anacığım da orada yiyor. Evet. Bize afiyet olsun.
Aynen.
Şimdi Melek al sen <coughs> telefonun.
Evet arkadaşlar, biz burada yemeğimize devam edelim. Sohbetimizi edeceğiz. Ee, Allah izin verirse yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar efendim.